Neden Tom ve Jerry? Ondan bahsedeyim mi size? Aslında şöyle söyleyeyim, bir konuda Charlie Chaplin'e çok katılıyorum. Ne demişti Charlie Chaplin? Sesli sinema çıktığı zaman ben konuşursam sadece İngilizce bilenler bana güler. Ama sessiz filmde bütün dünya gülüyor ve dünya Amerika'dan ibaret değildir. Yani durum komiği ve hareket komiğinin kültürle, değişkenlikle hiçbir alakası yok, evrenseldir.
Hı hı.
Yani medeniyetle hiç tanışmamış bir kabileye de götürsen Charlie Chaplin'i veya ona benzer bir hareket komiğini, durum komiğini götürsen, şapşal bir hareket yapıp yere düşen birine güler. Cannes Film Festivali'ne de götürsen aynı şekilde olacak. Onun için hareket komiği ve durum komiğinin dili, zamanı, mekanı, kültürü yoktur. O bakımdan Tom ve Jerry bende en üst sıradadır yani.
Böyle olgun karakterde, işte sessiz sakin ortamları seven, işte müzikle ilgilenen, daha genel kültürü yüksek bir karakter ya. E, Sünger Bob böyle çok ona göre alt tabaka kalıyor, çok gürültücü kalıyor, çok yaramaz kalıyor ve çoğunlukla ondan rahatsız oluyor. Bir gün bir şekilde bir fırsat çıkıyor ve tamamen kendisi gibi olan ve kendi türdaşlarıyla yaşayacağı bir yere gidiyor. Ve hakikaten de hayalindeki dünya, işte herkes onun gibi, işte herkes işinde gücünde sessiz sakin, işte onlarla beraber müzik kurslarına katılıyor, şey yapıyor falan. Abi gün be gün o monoton hayat, işte her şeyin onun benzeri olması, bütün çevresindeki insanların onun benzeri olması bir depresyona giriyor. Bu sefer bölümün içerisinde ilerleyen kısımlarda şunu görüyoruz. Sünger Bob'un yaptığı ve kendinin rahatsız olduğu şeyleri o yapmaya başlıyor.
Heidi çizgi filminde mesela normalde tamam neşeli ıvır zıvır ama bir yerde çizgi filmin bir yerlerinde Frankfurt'a gönderiyorlardı. E, sakat bir kız vardı Clara, ona hani arkadaşlık etmesi için. Ama Heidi zamanla köyünü, dağları çok özlüyordu ve e, gitgide hastalanıyordu.
Hı hı.
Sonra hastalanıyordu ve bir gece böyle halüsinasyon görüp uyurgezer olup sanki köydeymiş gibi yatağından uyanıp dışarıya çıkıyordu böyle sokağa kadar. O böyle köyündeki ağaçların böyle sallanış seslerini görüyorduk. Böyle arkada da çok güzel bir müzik vardı. Sonra birdenbire işte onu hırsız sanıp yakalıyorlardı. Hani böyle çok o melankolik şey zamanlardı. Ama şimdi biz bunları izledik diye de manyak olmadık, deli olmadık.